19 Mayıs uyanış demektir.
19 Mayıs istikbali göklerde aramak demektir.
19 Mayıs zeki, çevik ve iyi ahlaklı sporcular yetiştirmek demektir.
19 Mayıs gülen çocuk gözleridir.
19 Mayıs Anadolu'nun her karışını yaşatmak demektir.
19 Mayıs emanete en iyi şekilde sahip çıkmak demektir.
Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanıyım. Mustafa Kemal Atatürk.
Öğretmenler, Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcileri. Yeni nesli sizler yetiştirdiniz. Ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk olmak kaderim olmasaydı kesinlikle tercihim olurdu.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.